Günaydın. Günaydın. Yumurtamız hazır. Bunu koyalım. Tavayla mı koyalım, tabağa mı koyalım?
Günaydın.
Hayırlı sabahlar de.
Hayırlı sabahlar.
Haluk'cum günaydın.
Günaydın canım benim.
<laughs> Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Kahvaltımızı yaptık şimdi. Böyle çay keyfi yapıyoruz kocamla. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz sünnete gidiyoruz. Ee, tanıdığımızın sünneti var, söylemiştim. Aşağıda önce yemek olacak. Akşam da eğlencesi olacak.
Galip ya sultanım, hümmet et Habibine, gönüller tabibine.
Böyle köyümüzde sünnet var. Hayır var, mevlüt okunuyor. Akşam da burada kına gecesi var. Ne oldu? Ne oldu?
Kime?
Tamam, işim bitti.
Kaç kişiyiz? Haluk içmiyor.
Bir altı tane yapalım. Sanki altı var mıyız? Altı alır herhalde bu.
Alır alır. Koydun mu sen kahve?
Şeker koymadım ya. Kahve koydum da şeker koymadım. Ay fincan da güzelmiş.
Evet. Takım fincanı yok yazık, baksana hep tekir bekir.
E, köy, köy evinde öyle olur canım.
<laughs> Nigar'ımın elinden kahve.
Evet.
Nereye gitse bu kız e, mutfağa, <laughs> mutfağa giriyor.
Evet. Elim illa değiyor. Bir evin bir kızı olduğunda böyle oluyor.
E, aynen. Senin elin değme, değmeden olmaz.
Bizim evin de Züleyha'sı benim.
<laughs>
Ay bu kahveyi içmeden kafam toparlanmıyor. Kokusu bile beni kendime...
Kız uykumuz geldi bir de.
Kokusu bile...
Havadan mı acaba?
Kokusu bile kendime getirdi şu an bak beni.
Ben çok içemiyorum ya. Bir tane içiyorum günde.
Ay beş tane bile içiyorum.
E dokunmuyor mu, çarpıntı falan yapmıyor?
Hı hı.
Benim eltim öyle. Buradan da selam olsun kendisine. Kız eltimler geldiği zaman ben onlarla bir kere dedim sabah akşam böyle içtim içtim içtim. Gece ben bir fenalaş bir fenalaş bir çarpıntı gözde uyuyamıyorum, uykum yok.
Vallahi. İçme Esra o zaman.
Dedim o kadar yani dokunuyor yani bana.
Sana dokunuyor demek ki.
Aynen.
Siz Eltin'e de benziyorsunuz.
Benziyoruz.
Evet. Kahvelerimiz oldu.
Kahvelerimiz oldu. Ben götüreyim bunları.
Mis gibi yağmur kokusunda kahve içeceğiz şimdi.
Aynen. Balkonda.
Evet. Biz kahve içiyoruz.
Kahve içiyor bak. Bunlar akrabalar.
Güzel havada. Tam kahve yaptım.
Annemin, annemin yeğenleri.
Tam kahve yaptım. Bebeğim uyandı.
Çocuk uyandı.
Biliyorsunuz çocuklar kahve, anne kahve içeceği zaman uyanırlar.
Değil mi? Hala da Esra kahve yapıyor bu arada.
Evet. Kalabalık olunca böyle.
Gene mutfak karışmış.
Mutfak bizim hiç toplanmıyor zaten. <laughs>
Korkmasın ya öyle. Çok titiz
Evet, şimdi sünnet evine gidiyoruz.
Bir de işesin bu. Nedir? Ana hanginden aldın onları? Nerede bulmuş o kadar kız? Dur.
Nigar'ın evinde.
Aa, ben de dedim bizim mi oldu o kadar dedim. Ha? Aa ben yemem. Abo. Buradan mı gidecek? Tutamıyor bu Esra. Şuradan yap. Şuradan. Bak, bak şuradan.
Serdar gel sen benim elimi tut anneciğim.
Ya, annenin elini de tut. Hayır öyle değil ya. Şuradan tut. Bir de senin elini tutsun Esra. O da seslenmiyor ya. Ya.
Neyi? He, atayım. Aynı.
Yok yok. Biraz dik dur. Kafanı dik tut. Kameracı çekiyor.
Güzel, güzel telaş.
Tamamdır. Fotoğraf çekip isteyen varsa çekebilir. Pardon.
Dur seni çekeyim.
Çekeceksin mi oğlanla fotoğraf?
Hmm.
Oğlanla beraber çek.
<laughs>
Çekileceksen Esra çeksin anne geç. Güzel, güzel olmuş. Senin oğlan da çekti. Çekti. Benim oğlan dışarıda.
Ercan.
Düzelim artık.
Hadi sallanın.
Hadi altın kızlar sallanın.
Hadi karamsanın salınca.
Hadi gir, gir koluma. Hadi.
Elo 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 elo. At Gülbin ablana, Gülbin at. At Gülbin'e.
Bir elin nesi var?
Ulan oğlum açmayın ki çekmeyin ya.
Üç, dört elin cıngırdağı var.
Kapat.
Su kurbağası.
Kapat ya kapat.
Ha böyle yapıveriyor dedim. Olsun bilemem.
He?
Mıncık mıncık yok. Böyle
Olsun, çoğalsın.
Ocağımız yanıyor.
buraya atmış.
Ocakta kızartma yemeği yiyeceğiz bugün.
Ben anlam.
Esra'nın elinden.
Bunları sen attın herhalde.
Hayır ben ben atmadım babacığım. Ben atmadım.
Hayır ben attım.
O şimdi yemek yapıyor. YouTuber'lığı ben aldım onun elinden. <laughs> Bugünlük.
Evet, şimdi ocakta kızartma yapacağız arkadaşlar.
Hep onda böyle sokulur.
Birisi bana yardım etse buraları toplamak çok
Eniştem ocağı yakıyor.
Şunlar bir toplansa.
Böyle doğradık. Ay.
Kardeşi.
Kardeşim.
Yaşar Ahlas de.
Yaşar Allah bak.
Gücüne bak Serdar'ın.
Yaşar Allah. Yaşar Allah. Görmüyor. O kucağına alsana, ben o kucağına alayım.
Tamam. Ama oynuyor annem şimdi. Annem güzel oğlum benim.
Anne, anne kucağına alsana.
Güzel oğlum, güzel oğlum.
Anne, anne kucağına da oyuncağı var.
Ah, ah.
Düşüyor.
Düşmez annem.
E neden öyle yapıyor?
E, şey bebeği alacaktır. Heh. Öp öp. Çok güzel kokuyor değil mi? Bebek kokusu çok güzel. Sen de öyle kokuyordun.
Serda abla.
Anne kucağına alsana, seviyor beni.
Serda ablalar da çok güzel.
Ha. Şimdi Haluk soba yakacak.
Oğlum bu yananlar çok yanıyor ya Haluk.
Ha.
Bunun üstüne koyuveren bari ya, baksan ya. Ben şeyle koyayım üstüne, çabuk koyabilir misin şeyin içine? Sobanın içine. Baksana bir sürü burada yanan var. Dur bak ben şimdi onu nasıl ayarlayacağım. Heh, hepsini koymayayım onun. Haluk. Sabaha da bırakayım.
Onun
Dur bak şimdi ben nasıl yapacağım onu.
ince olanları bırak içinde. Çok kömür koyma anne. Rüzgar da var.
Oğlum yanar ki o sabaha kadar kalmaz o. Ama bunu böyle yana yana nasıl götüreceğim? Acık isi olacak evin içi ama.
YouTube'a geçtim şimdi. Şimdi de YouTube'a geçtim.
Abi gari.
<laughs> El sallayın. Sen de el salla.
Hello kuzen.
Bunlar benim kuzenlerim.
Abi sen.
Mis gibi ocakta et yemeğimiz var. Bir yarımız burada yiyecek. Bir yarımız da yer sofrası yaptık. Çok güzel.
Yaşar abi.
Vallahi.
Hepsini birden sokacak yani abi. Gel.
Ee, gel sofrası yiyeceğiz bugün.
Evet.
Ay, çok fena oldum tarifinde.
Ben burada yiyiverim ya.
Sen mi?
Ha.
Tamam otur. Nasıl rahat ediyorsan orada ye.
Burada yiyorum.
Tamam.
Burada iyisin ya, oraya oturamaz yere.
Gar diye diye çocuk geldi, gar gar gele çocuk melek oldu, şuna bak ya.
Buraya oturacağım.
Bari.
Nigar gel.
Nereye oturuyor?
Nigar git. Nigar gel. Ama iki gün.
Büşra nereye oturacak Büşra?
Aha oraya oturur.
Tek başına yiyebiliyor mu?
Otur.
Hani
<laughs> Yiyor.
Dur ben ona şey yapacağım.
bu bizi iyice yeter.
O oraya yere oturamaz ama. Gel anneannenlerin yanına. Gel koş kızım. Gel buraya Büşra. Gel.
Gel kızım sen gel.
Kalk hadi. Hop hadi.
Gel kızım hadi.
Hop hadi kızıma.
Ben
Haluk.
Hop hadi kızıma. Hadi.
Esra.
Hoppa.
Haluk da orada iyi mi?
Tutun bana, tutun bana.
İyi.
çocuklara tutun.
Bana tutun. Tutun bana teyze.
Aa, elleyemez seni. Seni çok seviyor, kıyamaz sana.
Hadi. Teyze sos.
Tamam.
Bak yiyin ha.
Kızartma tabağı var mı?
Et, et yemenden falan yiyin.
Tamam şura.
Aman benim yavruma.
Gel. Evet, biz şimdi böyle sünnet yerine doğru geldik. Bayağı da bir kalabalıkmış bakalım. Zaten havada yağmurlu, soğuk. Çok fazla şey yapamayacağız, duramayacağız. Ya seni var ya seni. Seni var ya seni. Oyna hadi. Bak hareketleri var. Ha, TikTok hesabı var onun. Kim atıyor?